Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim raufur rahim. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran, evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu da cehennem azabından kurtuluş olan bu güzel ayın bütün bereketinden, rahmetinden, feyzinden istifade etme imkanını bahşeden ve bizleri bayram arefesine, bu güzel günlere, bu vakitlere ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Salat ve selam alemlerin Nebisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına ve onun yolu üzerine yürüyen tüm ümmeti Muhammed üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, cumanız, cumamız, vaktimiz hayırlı, bereketli ve mübarek olsun. Rabbimiz bu güzel vakitlerin, icabet vakitlerinin feyzinden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu vakitte yapacağımız dualarımızı, ibadetlerimizi Rabbimiz dergâh izzetinde kabul eylesin. Bizleri bu vakte ulaştırdığı gibi daha nice güzel vakitlere, bayram sabahına ulaşmayı ve daha nice güzel günlere ulaşmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz oruçlarımızı, ibadetlerimizi, diğer zikirlerimizi, dualarımızı Rabbimiz noksanlarıyla, eksikleriyle kabul eylesin. Neticede kardeşlerim, her başlayan bitmeye mahkum, her doğan ölmeye mahkum, her yeni eskimeye mahkum. Dolayısıyla başladığımız, büyük ümitlerle, umutlarla başladığımız Ramazan-ı Şerif'i bitirmek üzereyiz. Kazananlara ne mutlu, tutanlara ne mutlu. Ramazan-ı Şerif'e tutunanlara ne mutlu. on bir aylık yoldan geldi. Güzel misafirdi. Biz de yüreğimizi, evimizi, hanelerimizi açtık. Onun bereketinden istifade etme gayretinde olduk. Birlikte yola çıktık. Yol güzeldi, yolculuk güzeldi, sefer güzeldi. Ancak neticede her sayılı gün bitecekti. Bir taraftan Ramazan-ı Şerif'in gidişiyle bir burukluk, bir hüzün olsa da Ramazan-ı Şerif'in bizler üzerine bıraktığı güzel izler, güzel tesirler, güzel hasletlerle de seviniyoruz kardeşlerim. İnşallah Ramazan da, Ramazan-ı Şerif de, oruç da, oruçlarımız da bizden memnun olur. İnşallah bu ay bizden memnun olur, lehimize şahit olur. Onlar beni tuttular, onlar beni iyi ağırladılar.
kıymet verdiler der ve huzuru mahşerde inşallah bu ay lehimize şahit olur ve inşallah bu şahitlik de bizi kardeşlerim cennete koyar. Bereketiyle geldi, güzellikleriyle geldi. Pişman olan kim var? Pişman olan tutmayanlar, tutunamayanlar. Kıymetini bilmeyenler, bilemeyenler. Dünyayı da versek kardeşlerim, varımızı yoğumuzu da versek artık bir gün daha geri gelmez. Ramazan artık gitti, geri dönmez. Ta ki bir dahaki yıla ömür, kime nasip, kime kısmet. Dolayısıyla kardeşlerim tutanlar kazandılar. Tutunanlar kazandılar. Gönlü oruçlu olanlar kazandılar. Ramazan-ı Şerif'in bütün bereketini yüreğinde yaşayanlar, yaşamak isteyenler kazandılar. Rabbimiz inşallah bizleri de o cümleden eyler. Rabbimiz oruçlarımızı, mukabelelerimizi, sahurlarımızı, seherlerimizi, teheccüdlerimizi kabul eylesin. Her ne kadar camide, cemaatle, omuz omuza teravihler kılamasak da evlerinizde, hanelerinizde kıldınız. Rabbimiz inşallah onları da cemaat mükafatıyla mükafatlandırır. İnşallah büyük, büyük ecirler bahşeyler cümlemize. Yine getirdiğimiz salatü selamlar inşallah cümlemize şefaatçi olur. Yüce Nebi'nin şefaatini inşallah bu vesileyle kardeşlerim hak etmiş oluruz. Ve bu dualar Rabbena amennâ bimâ enzelte vettebe'nâ rasûl fektubnâ ma'aş-şahidin diye dua eyledik. Ey Rabbimiz biz iman ettik, biz tasdik ettik, biz kabul ettik. Bizleri de ona iman edenlerden o gelen Kur'an'a, Kur'an'ın getirdiklerine gönülden teslim olduk diye dua ve niyazlarda bulunduk. İnşallah Rabbimiz bu dualar hürmetine günahlarımızı affeyler, bağışlar. Bu bizim en büyük sermayemiz, bu şahitliğimiz, bu imanımız ve sebatımız. Yine bazı yörelerimizde çokça okunan ve güzel bir dua. İşfa' lena yevmel arasati vel mizan, irham bi fadlike ya Rabbel alemin. Hem oruca nida hem de Allah'ın affına ikramına bir yakarış kardeşlerim. İşfa' lena yevmel arasati vel mizan. Ey oruç ya da ey Rabbimiz, bize o gün Arafa, Arasat günü, o zor günde, o mahşer gününde bize şefaatçi ol. O sıkıntılı günde oruçlarımız cümlemize inşallah şahit olsun, şehadet eylesin. İrham bi fadlike ya Rabbel alemin. Ey alemlerin Rabbi, ey kerem sahibi, cömert Rabbimiz, bizi bağışla, bizi affeyle diye bir ay boyunca o kapıya iltica ettik, yalvardık, yakardık. Rabbimiz inşallah oruçlarımızı eksikleriyle, noksanlarıyla, kusurlarıyla kabul eder. Onlar tuttular, onlar baş tacı ettiler. Sen de onları koru ya Rabbi diye inşallah şahitlik eder kardeşlerim oruçlarımız.
Kardeşlerim, bir hurmayla da olsa cehennemin ateşinden kendinizi kurtarınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi doğrultusunda bugünler özellikle sadakayı bolca verelim. İnfakta bolca bulunalım. Az olan azdan, çok olan da kardeşlerim çok varlığından infak etsinler. Yine bugünler vesilesiyle fıtır sadakalarını ilgili kişilere ulaştıramayan kardeşlerimiz mutlaka bir an önce onları ulaştırmaya, özellikle bayramdan önce fakir fukaranın, yetimin, öksüzün bayram sevincini daha önce yaşamaları için fıtır sadakalarımızı bir şekilde ulaştırmaya gayret edelim. Ola ki ulaştırma imkanı bulamayan kardeşlerimiz en azından fıtır sadakası diye tayin etsin o miktarı, o parayı. Sonra bayram sonrası iki, iki günlerde rahat olacağımız o günlerde inşallah daha muhtaç, daha hak eden kişilere inşallah kardeşlerim ulaştırmış olursunuz. Ama öncelikle bayramdan önce vermeye gayret edelim. Yine ola ki zekatını vermeyenler, veremeyenler, henüz zekat vermeyi düşünemeyen kardeşlerimiz bilsin ki zekat da İslam'ın beş emrinden biridir. seksen gram altın veya da bu değerdeki bir paraya sahip olan ve üzerinden bir yıl geçirilmiş bu paranın kırkta birinden zekat vermek kardeşlerim icap eder. Farzdır. Zekat vermek farzdır. Herkes malını, varlığını iyi bilir. Bir şekilde e, güzel bir şekilde hesap edelim zekatımızı kardeşlerim. Yine hem bayramdan önce ya da zekatta daha da acele etmeyebiliriz. Ayırırız, hesabımızı yaparız. Sonra e, seferler, yolculuklar kolaylaşınca istediğimiz yere en muhtaç, en hak eden kişiye inşallah ulaştırmış olursunuz kardeşlerim. Bu vesileyle zekatlarınızı, fıtır sadakalarınızı uzaklardaki kardeşlerimiz, yakınlardaki kardeşlerimiz, sesimizi duyan cümle kardeşlerimiz, bizim Kur'an kurslarımıza, Ünlü Pınar Kur'an kursumuza, erkek Kur'an kursumuza, hafızlık Kur'an kursumuza, yine Kızılcaköy'ü Kız Kur'an kursumuzdaki öğrencilerimizin iaşesine katılmak üzere zekatlarınızı bu kurslarımıza verebilirsiniz. Müftülüğümüz aracılığıyla ya da Kur'an kurslarımızın yöneticilerine uğrayarak. Kardeşlerim, bu Allah'ın emri. Yani zekat Allah'ın emri, fıtır sadakası da bayram sabahına canlı olarak çıkan her Müslümana vacip bir vazife. O halde bu iki hukuka da, bu iki vazifeye de kardeşlerim e, riayet edelim. Müjde nedir? Bir ay yorulduk. Müjdemiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin men kâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim mükafatını Allah'tan bekleyerek yalnız Allah'ın rızası için oruç tutarsa onun bütün günahları bağışlanır. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine kutsi hadisi şerifte oruç Allah içindir ve onun mükafatını da yalnız Rabbimiz tayin edecektir. Yani sınırsız, hudut, hudutsuz bir mükafat.
Kulum sen benim rızam için oruç tuttun, ben, ben de sana sınırsız mükafat. Yani Rabbimizin cömertliği geniş, hazinesi geniş. Dünyalar kadar, sayamayacağımız kadar, tarif edemeyeceğimiz kadar. Biz bir oruç tutarız, Rabbimiz bizi o ibadet sayesinde cennete koyabilir kardeşlerim. O halde büyük mükafatı kazandınız. Kazananlara ne mutlu, müjdeler olsun o kişilere. Ramazan-ı Şerif'i tutanlara, tutunanlara kardeşlerim müjdeler olsun. Ne mutlu sizlere. Kardeşlerim, kazanımlar, yani bin bir meşakkatle kazandığımız büyük mükafatları, büyük güzel hasletleri hemen tarumar etmeyelim, hemen bozmayalım, hemen heder etmeyelim. Yani kıymayalım bu güzel hasletlere, bu güzelliklere. O güzellikler bizde olsun ki Rabbimiz bizi sevsin, korusun, muhafaza eylesin. Biz Rabbimizin dinine uyarak, ittiba ederek yardım edelim. Rabbimiz de korusun kardeşlerim, muhafaza eylesin. O halde hani وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ ayetini sürekli okuruz. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında ümmete bu uyarı. Estaizu billah. وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Yani o müşriklerin, o inanmayanların sana ileri geri konuşmaları biliyoruz. Senin göğsünü daraltıyor, seni üzüyor, seni bunaltıyor. Dolayısıyla aynen bizim de kardeşlerim Kur'an'dan uzaklaşınca, Kur'an'da Kur'anlı bir hayat olmayınca hayat bizi sıkmaya başlıyor. O halde kardeşlerim, وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Evet, bu durumda fesebbih bihamdi rabbike. Bu durumda Rabbini hamd ile tesbih et. Ve kün mines sacidin. Ve sürekli secdeli bir hayat. Kardeşlerim bak, secdeli bir hayat. Peygamberimize ve ümmete, müminlere ve kün mines sacidin ve secdeli bir hayat. Yani secde ediniz. Sonra ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin ve yakin yani ölüm gelinceye kadar, ölümle mülaki oluncaya kadar kulluk devam ediyor. Ölüm son nefese kadar kuluz, kulluk devam ediyor. O halde bir gün, bir ay, bir yıl değil, bir ömür kulluk. Bir ömür kulluk kardeşlerim. Kulluk yapınca, kulluk da bir müminin kardeşlerim en büyük sultanlığı, kulluğum en büyük sultanlığımdır. Yani Allah'a kul olmaktan daha bahtiyarlık, daha hoş bir durum olamaz kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ibadetlerde aşırı giden ya da bazen çok bazen hiç yapmayan sahabelere ya da böyle sorusu olan sahabelere buyurur ki farzlarla birlikte edvemuhu ve inkalle, az ve devamlı. Yani sürekli, sürekli beş vakit namaz ve aralarda kılacağımız nafilelerle Rabbimizin rızasını kardeşlerim arayalım. Yani İslam kolay, fıtrata uygun, hayata uygun, taşıyacağımız kadar, yapabileceğimiz kadar bedenimize, tinetimize, fıtratımıza uygun emirler kardeşlerim.
Böyle olunca nasıl ki Ramazan bereketiyle geldi, hayatın bereketli olabilmesi için, hayatta huzurun ve mutluluğun yakalanabilmesi için sürekli ibadet, sürekli kulluk, sürekli bereket. İbrahim Ethem rahmetullahi aleyh bir gün etrafındaki insanlar derler ki, ey İbrahim, bilirsiniz yağmur yağmıyor diyor. Yağmur yağmıyor, kuraklık sardı. O halde biz yağmur duasına çıkıyoruz. Biz yağmur duasına çıkıyoruz. Sen de bizimle gel dua et de Rabbimiz inşallah dualarımız hürmetine inşallah bize yağmurunu yağdırır. Kardeşlerim, şunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Bu bahar mevsimi özellikle güzel yağmurlar yağdı. Bereketli yağmurlar geldi. Yani istemediğimiz kadar, istediğimiz kadar bol bereketli yağmurlar. Evet, dünyanın muzdarip olduğu bir hastalıkla birlikte Allah, Rabbimiz oradan bir takım şeyler belki aldı gibi gözüksü, gözüktü ancak yani her bahardan daha bereketli bir mevsim geçti. İnşallah e, bu böyle güzel neticelenir. İnşallah ekininiz, araziniz, mahsulleriniz fazlasıyla verir ve inşallah yüzünüz güler. Biz belki o tarafı göremedik. Her bahar mevsimi acaba yağmur yağacak mı? Acaba bereket kapıları açılacak mı diye endişe bir şekilde kuluz taşırız. Rabbimiz bu zor günlerde bereketini fazlasıyla ikram eyledi. İbrahim Ethem o insanlara der ki, siz yani yağmur duasına çıkmanız çıkmamanız neticesi ayrı. Dedi ki onlara kardeşlerim, siz Allah'a kulluğunuzu bilin, siz Allah'a kul olduğunuzu bilin, kulluk vazifenizde eksiklik bırakmayın. Allah da size Allah da size rızkını bol, bol göndersin. Allah da size güzel rızıklar göndersin. Siz kulluğunuzu bilin. Allah da vazifesini, Allah kendi üzerine düşeni, tabii ki Rabbimizin mülkü geniş. Rabbimiz de Rabbimiz de sizi bereketlendirecektir, sizi ihya edecektir. Ekin de bitirir, rızık da verir. O halde siz kulluğunuzu bilin, Rabbimiz size zaten bereketini gönderecektir der kardeşlerim. Tabii ki dua da her an müminin sığınacağı bir sığınak kardeşlerim. Kardeşlerim, sözlerimizi toparlayacak olursak, dua ile, zikirle, teravihlerle, sahurlarla, seherlerle geçirdiğimiz bu güzel günleri inşallah devam ettirelim. Bir ömür kulluk olsun. Ve bununla birlikte, bununla birlikte kardeşlerim, artık bu günler Arefe günleri, yüreklerin büyük bir rikkat kazandığı, yüreklerin artık ipek gibi bir hal aldığı bir zamanda, merhamette artık sınırsız bir hal aldığı şu vakitte daha da bir rahmet, daha da bir merhamet, daha da bir dua, daha bir af, daha bir ikram, Daha bir rahmet, daha bir mağfiret, daha bir hoşgörü. Artık bayram günlerindeyiz. Bugünlerde yüreğimizi, vicdanımızı şöyle bir yoklayacağız. Şöyle eksiğimizi, kusurumuzu toparlayacağız. Etrafımızdaki insanları şöyle koruyup kollayacağız ve inşallah bayram sabahına hep birlikte çıkmış olacağız. Ve bununla birlikte bayramın hemen ikinci gününde başlayacak hayat, yeni bir hayat. Şevval orucu, Şevval ayına girmiş olacağız bayram sabahıyla birlikte. İnşallah ikinci günden sonra tutacağımız Şevval orucuyla o ayı, o yılı da yani oruçlu geçireceğimize dair, mükafat alacağımıza dair Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel müjdesi var, müjdesi var kardeşlerim. Ee, böyle olunca bir ay boyunca camilerimiz cemaatsiz olunca bizler de sizlere bir şekilde karınca kararınca kardeşlerim, karınca kararınca belki yani ucu ucuna gelmeyen cümlelerle e, size hem Rabbimizin ayetlerini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini, kürsü öksüz kalmasın, minberler, mihraplar öksüz kalmasın, Kur'an en azından dinlensin diye böyle bir gayrete girdik. İnşallah Rabbim dinleyenlerden, okuyanlardan, cümle kardeşlerimizden razı olur. E, dolayısıyla bu süreçte e, sürçülisan ettiysek İnşallah hoş görürsünüz. E bununla birlikte yanlış bir cümlemizi, hatamızı e, Rabbimiz inşallah affeder, bağışlar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, belki sözünü, nice sözünü aktarmaya çalıştık. Ola ki yanlış aktardıysak inşallah yine bütün bu kusurumuz, kabahatimiz Rabbimiz tarafından bağışlanır, affedilir. Alemlerin Nebisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini aktarmış olarak inşallah, dinlemiş olarak inşallah şefaatini kardeşlerim hak etmiş olursunuz. Bu vesileyle bir ay boyunca ya da bu süreçte büyük bir gayret içerisinde olan, yani devletimizin her kademesindeki bütün yetkililerimize, yöneticilerimize Rabbim cümlesinden cümlesinden razı olsun. Cümlenizden Rabbimiz razı olsun. Büyük bir seferberlik, zor bir süreç. Dolayısıyla burada bir millet nasıl millet olur, nasıl seferberlik hali olur? yediden yetmişe, yani herhangi bir ayrım yapmaksızın doğudan batıya, güneyden kuzeye bütün bir millet seferber oldu. Büyük bir belanın da, büyük bir belanın, büyük bir afetin de el birliğiyle nasıl üstesinden gelineceğini de dünyaya gösterdi kardeşlerim. Rabbim bu devletimizi, milletimizi korusun, muhafaza eylesin. Cümlenizden razı olsun. Bizlerin birlik beraberlik içerisinde bu vakte ulaştırdığı gibi bu cennet vatanda, bayraklar altında, bu minareler gölgesinde, ezanlar gölgesinde kardeşlerim bayram sabahına ve daha nice, nice bayramlara ta ki kıyamete kadar Rabbim e, bu huzur içerisinde, bu cennet vatanda bizleri e, yaşamayı, yaşamamızı, evladı iyalimizi, çocuklarımızı, nesillerimizi birlik beraberlik içerisinde yaşamalarını nasip eylesin. Kendi kurumumuz olarak da Diyanet İşleri Başkanlığımızda Görevini bu şekilde yaptı büyük bir e, sorumluluk bilinciyle. E, bu noktada din görevlilerimiz, din görevlisi kardeşlerimiz, e, gerek vefada görevli, vefa masasında görevli kardeşlerimiz, gönüllü kardeşlerimiz, resmi görevli kardeşlerimiz bir şekilde bir gayretin içerisinde oldular. Resmi görevi olup vefada gönüllü çalışanlar, resmi görevi olmayıp vefayla birlikte çalışan din görevlisi kardeşlerimiz. Yine büyük bir huşu ile ezanlarını minarelerde okuyan, dualar eden, dualarını amin dediğimiz din görevlisi kardeşlerimiz. Dolayısıyla her bir din görevlisi kardeşimize bize teşekkür ediyoruz. Rabbim onlardan da razı olsun. Yine minberde, mihrapta görev yapmış, ömrü bugünlere kifayet etmemiş. Camilerde namaz kılmış, seccadeye alın koymuş, gözyaşı dökmüş, ömrü bugünlere ulaşmamış nice kardeşlerimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Şehitlerimize, bu cennet vatanı bizlere emanet bırakan kanlarıyla, canlarıyla şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Yaşayan yakınlarına Rabbimiz bereketli güzel ömürler nasip eylesin. Gazilerimize rahmet eylesin. Yaşayan gazilerimize Rabbim e, bereketli güzel ömürler ikram eylesin. Yine bir ay boyunca e, köylerinden gelip her gün değişik hocalarımız geldiler buralarda. Mukabeleler okudular. Rabbim onlardan razı olsun. Siz dinlediğiniz razı olsun, olasın, olsun Rabbimiz cümlenizden. Yine vaizimiz geldi, sohbet etti. E, Rabbim tesirini inşallah halk eylesin cümlesinden, cümlemizden razı olsun. Yine kardeşlerim, teşekkür insani bir vazifedir. E yine bir ay boyunca e, bu işlerin bir de arka planı oldu. E, Murat Irmak ve Ömer Demir hocalarımız da onların arka planında büyük bir gayretle, ibadet şuuruyla diğer arkadaşlarımız gibi, diğer hocalarımız gibi bir gayretin içerisinde oldular. Dolayısıyla bir gayrete, e, bir yola çıktık, koyulduk. E, amatörce ancak halisane düşüncelerle Rabbim tesirini halk eylesin. Rabbim günahlarımızı setreylesin, bağışlasın, affeylesin. Bizleri daha nice güzel vakitlerde cemaatiyle, camisiyle, huzur içerisinde buluşmayı, bulunmayı Rabbim nasip eylesin. Bu memleketi, bu milleti, bu devleti Rabbim korusun, muhafaza eylesin. Bu vakitte Rabbim, kardeşlerim, dua vakti, icabet vakti. İnşallah e, mukabelenin bitiminde inşallah dua da yapacağız. Rabbim dünyanın nice köşelerindeki mazlum, biçare kardeşlerimize bugünler hürmetinin nusretiyle, inayetiyle yardım eylesin. Şu güzel bir dua, bunu inşallah okuyup bitireceğim kardeşlerim. <clears throat> Rızan için oruç tuttum, tamam ettim, kabul eyle. Sana olan farz orucumu, farz borcumu eda ettim, kabul eyle. Şükür bana sağlık verdin, bugünlere eriştirdin. Bayramına yetiştirdin, şükranımı kabul eyle. Ben halimden yakınırım, umut umut bakınırım, günahlardan sakınırım, tevbe ettim, kabul eyle.
Doğru yolda yürüt beni, görmek ister canım seni. İhsan eyle cennetini, dergahına kabul eyle. Rabbim cümlenizden razı olsun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Bayram şahsımız, ailemiz, milletimiz, devletimiz, İslam alemi ve insanlık hakkında hayırlara vesile eylesin. Kardeşlerim, bayramınız mübarek olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.